Çokları sorar, hocam niçin Havass yolu? Yunus Emre der ki, hakikat bir denizdir, şeriattir gemisi. Çokları gemiye bindi, lakin denize dalamadılar. Hakikat sırlarının açıldığı makam ilim denizidir. Gemisi de din yolunda zahir, yani dışsal emirleri içeren başlangıç aşaması olan şeriattir. Çokları bu şeriat gemisine biner ama zahir yaşam ile oyalanıp hakikat denizine açılamazlar. Kabukta kalır, hakikati, özü müşahede edemezler. Peki bizler Havass yolculuğuna niçin çıktık? Yunus Emre'nin dediği gibi, denizin hakikatine vakıf olmak için. Gemiye binerek itikat ilmini öğrenip, gemiyle deryada yol alıp, görerek ve şahit olarak Allah'ın nuruna ulaşmak için çıktık. Yolcu listesine eklenen tüm kardeşlerimizle birlikte beraberce şahitlik makamında yol almaya gayret ediyoruz.